Şu köpeklerin DNA'larıyla oynamayın arkadaş. Köpek dediğin yatar. Bu çıkamıyor. Bir karış köpek mi olur ya? Çekilir misiniz? Hastayı göreceğiz.
Ziyaret sebebiniz nedir?
Batı eyaletlerinden mesaj getirdik. Ne olacak? Ölen adamın bacağı götüne girmiş hocam. Öldüyse durun hocam, o göt pamuk tutmaz. Ya tutarsa? Sefa. Her yeri çift görüyorum oğlum.
Bu kaç?
Yok yani sevgililer günü ya, çiftler her yer.
Cüneyt abi tıraş olayım mı?
Yabancı değilsin, sonra gel.
Lan yabancılaştık zaten. Kabile olarak geziyoruz. Tıraş et artık bizi.
İstanbul kartı olan var mı? Bende 6 tane var, vereyim birini. İstanbul bir tane, 6 tane ne yapıyorsun? Artistik yapmayın. Şu balığı akvaryuma koyun ya. Vodka bardağına koymuş. Gezemiyor ki balık. Afyon yolcusu gibi. Cam kenarı seviyor. Camın önündeki fidana çit yapmış. Psikopat. Lan başbakanı bu kadar korumuyorlar.
Karışma sen benimle. Velet.
Sorunlu. Anne telefonu çal... Ulan koskoca iPhone'u düşürdüğünde bu dantel ne bu? Kimin aradığını göremiyoruz arkadaş ya. Ayrılıyoruz kızım. Ulan odada yakaladım sizi. Saygıyla eğiliyordun. Mantıklı lan. Yenilenebilir enerji kaynaklarına kim örnek verecek? Hocam, hocam. Murat. Porkatal.